Samsun'dan Antalya'ya, Edirne'den Ardahan'a, yüreğinde Anadolu, Kılıçdaroğlu.
Emekliye para vermiyorlar. Yeteri kadar para vermiyorlar. Zaten işçi de doğru dürüst kalmadı. Batan kim? Esnaf. Esnaf da terk etti Zonguldak'ı. Ne yapsın? Çalışan yok. Üreten yok. Alın teri döken yok. Kazanan yok. Gidip alışveriş yapacak kişi de olmuyor. Esnaf kardeşim de unutmasın. 5000 işçi çalıştığında en çok esnaf da kazanmış olacak. Ve sözüm var. 6 liderin sözü var. Esnaf sahipsiz, esnafı sahipsiz bırakmayacağız. Onların bakanlığını da kuracağız. Esnaf bakanlığımız da olacak. Esnaf bakanlığı. Köyler boşaldı. Köylerde kimse kalmıyor. Kalmak da istemiyor. Söz verdim. Gittiğim her yerde söylüyorum. Hiç endişe etmeyin. Bütün köy okullarını yeniden açacağız ve 100.000 öğretmenin atamasını yapacağız. İnsanlar evlatlarını okutmak için şehirlere geliyorlar. Köyde öğretmen olsun ne olacak? Köyün imamı var, eyvallah. Köyün öğretmeni olacak, eyvallah. Köyde ziraat mühendisi olsun, ziraat teknisyeni olsun, eyvallah. Veteriner hekim olsun, eyvallah. Niye olmuyor bunlar? Neden olmuyor? Gencecik üniversiteyi bitirmiş işsiz. Bunlara iş verin kardeşim. Köye gitsinler, köyde çalışsınlar, köyde üretsinler, köylüye yardım etsinler, çiftçi kazansın. Herkes kazanacak burada. Bu işin zarar edeni yok zaten. Eti dışarıdan getir. Canlı hayvanı dışarıdan getir. Buğdayı dışarıdan getir. Arpayı dışarıdan getir. Yulafı dışarıdan getir. Ya ne oldu ya? Biz dışarıya mı çalışacağız? Milyar dolarları dışarıya öde. Olmaz. Bu düzeni ters yüz edeceğiz. Ne ezen ne ezilen. İnsanca, hakça bir düzen. Rahmetli Ecevit buranın da milletvekiliydim. O diyordu. Ne ezen ne ezilen, insanca hakça bir düzen diyordu. İnsanca hakça bir düzeni getireceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Emeklilerden söz ettim. Eskiden burası çalışanların, üretenlerin başkentiydi. Kara elmasın başkentiydi. Şimdi emeklilerin başkenti olmaya yolunda hızla ilerliyor. Bu tabloyu inşallah değiştireceğiz. Emekli de geçinemiyor.
Ta 2015 yılından bu yana hep ısrar ettim. Ya emekliye Ramazan ve Kurban Bayramı'nda birer maaş ikramiye verin. Asgari ücret kadar olsun. En azından torunu gelirken, çocukları gelirken ya ceplerine 5-10 lira harçlık koyar bu insan. Ve sokağa çıkar, kahveye gider. Kahvede arkadaşlarına bir çay ısmarlar diye. Önce parayı nereden bulacaksın dediler. Bir sürü laf ettiler. Arkasından biner lira verdiler. Sonra ısrar ettim. Seçim geliyor ya, biraz daha artırdılar bu rakamı. Sözüm söz, söz, sözüm söz. Asgari ücret kadar Ramazan ve Kurban Bayramı'nda emeklilere birer ikramiye vereceğiz. Sözüm söz. Kurban Bayramı'nda bankaya gidecek emekli kardeşim. Bankadaki hesabına bakacak emekli kardeşim. 15 bin liralık ikramiyesini görecek. Görecek, görecek, görecek. Kimin sözü? Bay Kemal'in sözü, Bay Kemal'in. Bay Kemal sözünden dönmez. Parayı nereden bulacaksın diyorlar. Değerli kardeşlerim, devasa bir bütçemiz var. Bütçede paranın nereye harcanması gerektiğine siyasi iktidar karar verir. Siyasi iktidar derse ki emekli az verin, bütçeden para az ayrılır. Beşli çetelere çok verin, oraya daha fazla para gider. Şuraya uyuşturucu baronları ile ilgili bir şeyler yapın. Herkese para var. Emekliye gelince nereden bulacaksın? 27,5 yılımı devlete harcadım. 27,5 yılımı. Bütçe nasıl yapılır gayet iyi bilirim. Devletin ne olduğunu da gayet iyi bilirim. Paranın nerelere harcanması gerektiğini de gayet iyi bilirim. Savurganlığı önlemenin nasıl olması gerektiğini de gayet iyi bilirim. Emekliye para verilecek derseniz bütçeye ödeneği koyarsınız. Emekliye Ramazan bayramında, Kurban bayramında zaten yılda iki sefer birer ikramiye vermenin hiçbir sakıncası yok. Ödeneğini koyarsınız, para da ona göre harcanır. Sözüm söz. 418 milyar doları dışarıya götürenler, size de sözüm söz. Götürdüğünüz paranın tamamını getireceğim ve bu millete vereceğim. Hiç endişe etmeyin. Onlar tanıyorlar ki Bay Kemal devleti bilmez, devleti tanımaz. Devlet bakidir. Devlet adalet üzerine inşa edilir. Devlet parti değildir. Parti devletine dönüştürdüler Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni. Her şeyin adaletini düşünüyorum. Her şeyi adalet üzerine inşa etmeye çalışıyorum. Bundan emin olmanızı isterim. Bir şey daha. Bizim pırıl pırıl evlatlarımız işsiz. Pırıl pırıl gencecik çocuklar işsiz. Ama 3 milyon 600 bin Suriyelimiz var.
Sizlerin oylarıyla Allah nasip ederse en geç 2 yıl içinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi kendi ülkelerine uğurlayacağız. En geç 2 yıl içinde. Bize diyorlar ya, Bay Kemal milliyetçi değil. Ya vatanını seven kim? Bay Kemal. Yabancıları göndermek isteyen kim? Bay Kemal. Yabancılardan medet uman kim? Onlar. Her türlü kötülüğü yapanlar onlar. Ama suçlu Bay Kemal oluyor. Ben bu milletin vicdanına güveniyorum. Bu milletin ahlakına, bu milletin erdemine güveniyorum. Beraber bu ülkeyi değiştireceğiz. Artık bir değişime ihtiyacımız var. Bir değişim olsun artık ya. Yeter artık ya. 20 yıldır, 22 yıldır yeter. Memleketi ne hale getirdiler. Ya bu memleket Allah aşkına ya bir kuru soğana muhtaç hale gelir miydi ya? Bir kuru soğana ya. Soğan alamaz hale geldik ya. Efendim Filyos Limanı'nı CHP gelirse, Kılıçdaroğlu gelirse yapmayacakmış. Ya niye yapmayalım? Ay niye yapmayalım? Sizin babanızın malı mı? Orası Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ait. Ve yapacağız. Daha güzelini yapacağız. Daha iyisini yapacağız. Karadeniz'de tersaneler var. Efendim tersaneler büyümesi lazım. Evet büyümesi lazım. İstihdam yaratması lazım. Yapmıyorlar. Para nereye gidiyor? Beşli çetelere gidiyor. Beşli çeteler ne yapıyor? Ya şu Kemal Kılıçdaroğlu'nun ayağını nasıl kaydırabiliriz? Nasıl bunu Cumhurbaşkanı yapmaktan vazgeçirebiliriz? Sen saraylara güvenirsin, ben halka güvenirim. Sen beşli çeteler için çalışırsın, ben halk için çalışırım. Sizin için çalışırım. Kuzey Irak'ta askerin kafasına çuval geçirilirken bunlar ne yaptılar Allah aşkına? Ne yaptılar bunlar? Seslerini bile çıkarmadılar, seslerini bile. Seslerini bile çıkaramadılar. Sinan Ateş cinayetini gayet iyi takip ediyor bu kardeşiniz. Hiç endişe etmeyin. Dosyayı kapatmaya çalışıyorlar. Kapattırmayacağım o dosyayı. Katilleri yakalayacağım ve adalete teslim edeceğim. Aynı şekilde Gaffar Okan için de aynı düşüncem var. Hiç endişe etmeyin değerli arkadaşlarım. Bir Suriye tezkeresi var. Diyorlar ki Kılıçdaroğlu Suriye tezkeresine niye hayır dedi? Suriye tezkeresinde ne vardı? Terör örgütleriyle mücadele için yabancı askerleri Türkiye'ye davet etme hakkı vardı. Ben Milli Kurtuluş Savaşı'nı veren ve o gelenekten gelen bir anlayışın siyasetçisi olarak kendi ülkemde hiçbir zaman bir yabancı asker postalı istemiyorum.
Bahçeli'ye sordum. Bu yabancı askerler kimi davet edeceksiniz? Amerikalıları mı? Rusları mı? Yunanları mı? Almanları mı? Kimleri davet edeceksiniz? Erdoğan'a sordum. Hangi yabancı askerleri davet edeceksiniz? Terörle mücadelede bizim güvenlik güçlerimiz tarih yazmışlardır. Ve terörle mücadelede büyük başarılar elde etmişlerdir. Ya onların hepsinin eli öpülür. Sen kalkıyorsun terörle mücadelede yabancı askerleri davet edeceğim diyorsun. Bay Kemal buna evet desin. Bay Kemal evet der mi ya? Bay Kemal Milli Kurtuluş Savaşı'nın ne olduğunu bilir. Her şeyi bilir. Son söz. Ekrem Başkan'ın güzel bir şeyi vardı. Ne diyordu? Her şey, her şey, her şey, her şey, her şey.